Ben varım. Kimsesiz, sahipsiz değilsin. Benim korumamdasın.
Ne kadar daha böyle?
Ne kadar gerekirse. 4 yıl, 14 yıl, 44 yıl. Hiç fark etmez.
Etmez olur mu hiç? Kimim ki ben bu evde? Hem ben böyle yaşayamam. Yapamam. Bir gün elbet çıkıp gideceğim şu kapıdan.
Gidecek bir yere ihtiyacın yok senin. Kalacak bir yerin var çünkü. Bırakmam. Çünkü ben buradayım.
Sağ ol. Senin de üstüne yük gibi kaldım zaten. Müsaadenle.
Keşke yük olmadığını söyleyebilsem. Keşke seni ne desem gururuna çarpacak şimdi. Acıyorum sanacaksın. Çek ellerini! İyi misin?
Gel hadi.
Bırak beni. Bırak.
Kabus görüyorsun, uyan.
Bırak.
Geçti. Kabus görüyordun.
Bu kız ölecek dedimse ölecek. Ne yapıyorsun oğlum sen? Delirtmeye mi çalışıyorsun lan beni? Çekil önümden.
Yapma beni.
Dur arkamda, kıpırdama.
Seninle ödeşmemiz ayrı olacak Aziz. Çekil dedim.
Çekil ne olur, beni istiyor.
Dur dedim.
Beni hep korudu. Her zaman korudu. Ah baba. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Allah'ım sen babamın günahlarını affet. Harama el uzatanlardan ayır onu. Helaliyle yetinenler arasına kat. Ahlakını güzelleştir. Onu nefsiyle baş başa bırakma. Kalbine iyilik, doğruluk ver ne olur.
Odasında mı?
Abla!
Aa pardon. Bana mı dedin? İnsan adam yerine koyulmayınca duymuyor tabii.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı. Gelir gelmez el kızını sorsan. Kimse beni düşünmesin. Ah başım. Hastalık sahibi olacağım sizin yüzünüzden. Şurada küt diye düşsem bir kişi sormayacak bu kadına ne oldu diye. Kendi evimde yabancı oldum. Ne halimi soran var, ne sözümü dinleyen var. Bir gram huzur kalmadı evde, kalmadı bir gram.
Götürdüm babana kıyafetleri. Nöbetçi mahkemeden karar çıktı. Cezaevine naklediliyor. Biliyorduk böyle olacağını. Daha mahkemesi olacak. Hadi. Bu saat oldu buradasın. Kalk bir şeyler ye. Sana diyorum.
Sağ ol. Aç değilim ben.
Bir şey yemedin. Nasıl aç değilsin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.